Bizlerle birlikte Altay, tebrikler. Öncelikle bugün üç gollü e, güzel bir galibiyet aldık. üç sıfırlık net bir skorla İstanbul'a dönüyoruz. Öncelikle maçın ve galibiyetini değerlendirmesini rica edeceğim senden.
Öncelikle ben e, Bartın'daki patlamadan dolayı rahmetli olan tüm vatandaşlarımıza ve ailelerine başsağlığı, Allah rahmet eylesin, hepsinin mekanı cennet olsun inşallah. Böyle olayların da son bulmasını temenni ediyorum. Ee, Ankaragücü taraftarlarına çok teşekkür ederim. Bizi buraya kadar gelip yalnız bırakmayan taraftarlarımıza teşekkür ederim. Önemli bir galibiyet aldık. Ligdeki sıralamamızı iyi bir yere çektik. Bir maçta eksiğimiz var. Bunu devam ettireceğiz. Ee, çalışmaya inşallah galibiyet almaya devam ederiz. Bu hafta iyi bir şekilde analizlerimizi yapıp haftaya oynayacağımız rakibimize göre çalışmalarımızı yapacağız. İnşallah iyi bir sonuç haftaya da alırız.
Altay, son maçlarda hani şunu da sormak istiyorum sana. E, eleştiriliyorsun diyebiliriz. Adın biraz fazla konuşuluyor. Bu eleştirilerle ilgili neler söyleyeceksin?
Ya ben biraz önce de röportaj verdim e, beIN Sport'a. Şöyle söyleyeyim, insanlar konuşur. E, insanlar konuşur. Sahaya çıkan bizleriz. Sahada mücadele veren bizleriz. Orada da söylediğim gibi bazen bazı insanlara verilecek en güzel cevap sessizliktir. Biz işimize bakacağız. Benim hocalarım var. E, sağ olsun kaleci hocamız Özden Hoca. Bütün analizleri yapıyoruz. Hafta hafta rakibe göre çalışıyoruz. Farklı bir sistemde oynuyoruz. Yeni bir sistemde oynuyoruz. Ee, önde baskı kuran bir takımız. Dolayısıyla bazen böyle şeyler olabiliyor. İki maçta, ikinci maçtaki pozisyon, Avrupa Ligi'nde oynadığımız pozisyon zaten penaltı olduğunu kesinlikle ben düşünmüyorum. Çünkü topa müdahale ettim. Bilmiyorum VAR'da ne gördü hoca. E dediğim gibi önümüze bakacağız. Herkes konuşsun. Önemli olan hedefler doğrultusunda mücadeleye her zaman başımız dik bir şekilde devam edebilmek. E bizim için önemli olan hocalarımızın söyledikleri. Bunun dışına kapalıyız. İnşallah bugünkü aldığımız sonucu bundan sonra da devam ettiririz. İyi bir şekilde sezonu hedeflerimiz doğrultusunda bitiririz inşallah.
Tebrikler, teşekkürler Altay.
Teşekkür ederim.
Evet, Altay'ın görüşleri bu şekildeydi. Hemen Mixon'da şimdi Attila Szalai'nin de açıklamaları olacak. Mikrofonumuzu hemen Atilla'ya uzatacağız ama öncesinde evet. Tebrikler, öncelikle üç sıfırlık net bir galibiyetle İstanbul'a dönüyoruz.
three nil clean sheet victory. We're going back to Istanbul with a nice victory. What would you like to say about the victory?
Uh, herkese iyi akşamlar. I wish good evening to, to everybody. First of all, the most important thing, uh, what I want to start with, is that uh, we would like to send our condolences to the affected people, to the affected families, uh, about this terrible uh, mine crash in, in Turkey, and also our condolences for the whole, whole country.
And uh, yes, uh, about the game, we are happy with the, with the three points. Uh, I think we did a good uh, performance. Uh, but what is very important for us, that we, we didn't concede any goals. And in the offensive phase of the game, we, we, we scored three, so we are happy with this. And now we are uh, going to make a good recovery and prepare ourselves for the, for the next important game.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Ee, Bartın'da meydana gelen e, maden ocağı patlamasında ölenlerin yakınlarına başsağlığı iletiyorum. Aynı zamanda e, ülkedeki tüm insanlara, Türkiye'deki tüm insanlara başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Maçla ilgili konuşacak olursak üç puandan dolayı oldukça mutlu olduğumuzu, mutlu olduğumu söyleyebilirim. İyi bir performans ortaya koyduk ve bizler açısından önemli bir galibiyetti bugün. Aynı şekilde gol de yemedik. Kalemizde gol görmedik ve ofansif anlamda da rakip kaleye üç gol atmasını bildik. Dolayısıyla bu sonuçtan dolayı oldukça mutluyuz. Şimdi önümüzde bir toparlanma süreci olacak. Sonrasında da sonraki maça en iyi şekilde hazırlanacağız.
Fenerbahçe aslında oldukça ofansif bir oyun oynuyor.
Fenerbahçe is playing offensively.
Defans oyuncularının zaman zaman zorlandığını görüyoruz ama baktığımızda ligdeki dokuz maçın beşi clean sheet, Avrupa'da da on maçın dördü clean sheet.
Sometimes defensive players are having trouble, but the nine games from the five is clean sheet, and the four games in Europe it's clean sheet.
Nasıl yorumluyor genel performanslarını ve ofansif bir takımda defans oyuncusu olmayı?
How do you comment the general performance? Uh, how can you also evaluate to be a central defender in an offensive team?
Yes, of course, uh, like he mentioned, I think everybody knows that we, we play uh, really offensive and uh, we take risks. But uh, our, our technical staff uh, also does a lot of work for us and uh, uh, makes trainings for us, uh, of course, in the defensive phase. And uh, we try to be very compact. We try to be uh, all together in the defense. And uh, like he mentioned, we did uh, some games with clean sheets. This is our target, and uh, we will work really, really hard also in the future to be able to continue with these performances.
Evet, tabii ki de herkesin bildiği üzere biz ofansif bir takımız ve ofansif anlamda risk alan bir takımız. Teknik ekip de aynı zamanda hocamız ve teknik ekip e, bizleri sıkı bir şekilde çalıştırıyor antrenmanlarda. Defansif yönümüzü de geliştirebilmek adına e, defansif olarak kompakt bir şekilde, beraber bir şekilde savunma yapmamız açısından çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Onlar da bizlere birçok şey gösteriyor. E, söylemiş olduğunuz gibi e, almış olduğumuz, kalemizde gol görmeden almış olduğumuz galibiyetler söz konusu. Gelecekte de zorlu maçlar oynayacağız. Umuyorum ki bu şekilde devam ederiz.
Birçok mücadelede bu sezon forma giydi. Fenerbahçe'nin değişmeyen isimlerinden biri.
You played in many games and in national team you also play.
Milli takımında da forma giydi. Şu anki mental ve fiziksel durumunu nasıl bize yorumlar?
How is your mental and physical condition right now?
Uh, yes, it's true that uh, I, I played a lot of games and I'm very thankful for that, because as a football player, uh, this is the, the best what uh, can happen to you. Uh, to play a lot of times and to be on the pitch a lot of times. I'm very happy about it. Uh, I'm working really, really hard, uh, and especially in this period uh, is very important the recovery, what I mentioned a lot of times, to be able, like you said, to, to prepare mentally and also physically uh, in the games. We are in an intensive phase. We are also in the Europa League and uh, in the Super League. So normally we play every three days. But uh, uh, yeah, I'm, I'm very happy and uh, I'm feeling good. Thank you very much.
Evet, doğru. Çok fazla maç oynuyoruz ve açıkçası kendi adıma bu durumdan dolayı çok minnet doluyum. Ee, bir futbol oyuncusu olarak, bir futbolcu olarak zaten en güzel şey sahada sürekli olabilmek, sürekli futbol oynayabilmek. Ben de bundan dolayı çok mutlu olduğumu söyleyebilirim. Aynı şekilde bunun için de çok çalışıyorum. Saha içerisinde en iyi performansımı ortaya koymak adına. Özellikle bu periyotta yine biraz önce söylemiş olduğum gibi toparlanma çok önemli ve söylemiş olduğum gibi fiziksel ve mental anlamda kendinizi sürekli olarak hazır tutmanız gerekiyor. Çünkü yoğun bir fikstürden geçiyoruz, yoğun bir periyotta devam ediyoruz. Süper Lig'de oynuyoruz ve Avrupa Lig'de, Avrupa Ligi'nde maçlarımıza çıkıyoruz. Üç günde bir maç oynuyoruz. Ama söylemiş olduğum gibi ben çok mutluyum, kendimi iyi hissediyorum. Size de teşekkür ediyorum.
Şunu da soralım. Ee, aynı puanda Başakşehir'le ve önümüzdeki hafta Beş- Başakşehir maçı neler söylemek ister?
Başakşehir has the same point. We're going to play against Başakşehir. What would you like to say about the game?
Yes, of course. Uh, Başakşehir has also a great team. Uh, they did uh, great success in the league and also in the, in the Conference League. They are successful. They have a good team, a compact team. They received, I think, until this moment, uh, maybe three or four goals. So they have a, also a compact defense. Uh, but uh, we will focus on ourselves. We will prepare our team in the best way possible. And of course, our target is to, to, to win the game on Saturday.
Evet, tabii ki Başakşehir'de çok iyi bir takım. Onlar da ligde başarılı bir performans ortaya koyuyorlar. Aynı şekilde Konferans Ligi'nde de iyi bir performans ortaya koyduklarını söyleyebilirim. Kompakt bir takım. Bu anlamda da başarılı olduğunu söyleyebilirim Başakşehir'in. Zannedersem e, ligde de üç veya dört gol yediler. Dolayısıyla bu, dolayısıyla bu onların savunma anlamında ne kadar kompakt olduğunu da gösteren bir işaret. Ama bizler tabii ki de kendimize odaklanacağız ve en iyi şekilde o maça hazırlanacağız. Her zamanki gibi hedefimiz cumartesi oynayacağımız bu maçta galibiyetle ayrılmak.
Çok teşekkürler.
Thank you so much.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.